Merhaba, biliyorsunuz bir YouTube kanalımız var. YouTube kanalımızda videolar çekiyoruz. Şöyle şu güzelliğe bakar mısın baba? Oo süper. Harika ya. Vallahi. Maşallah arkadaşlar, domateslere bak. Nar gibi ne güzeller ya. Oo harika. Biberler de harika abicim. Şunlara bak, çok güzel. Fasulyeler de çok güzel. Harika. Şuraya bak abi, çok güzel. Harikalar ya. Abi şöyle bak. Yok. Vatandaşı çekmiyorum abi, merak etme. Süper abi.
Sıkıntı yok da olmaz yani.
Fazla yüzüğü göz. Ama aşağıya düşüyor.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Neyse, bu bizim bahçede oldu. Babamın salatalığı yiyene hayırlı olsun.
Sağ ol abi, eyvallah. Şunlara bak ya, ne kadar güzel maşallah. Güzel, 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 güzel. Havuçlara bak abi. Pazara bak. Oo, şuraya bak, maşallah var vallahi.
Kesmece kavun, kesmece.
Oo, şuralara bak, ne kadar güzel ya. Oo, harika abi, harika. Abi, havuçlara bak abi. Harika. Oo, maşallah maşallah. Şuraya bak abi, kavunlara bak, maşallah maşallah. Harika. Kesmece kavunlar, şuraya bak. Üf.